Günaydın arkadaşlar. Almaty'deki ilk günüm. Dün çok yorgundum. Dinlendim. O yüzden dün hiç video çekmedim. Ama bugün Almaty'yi gezeceğim arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir yermiş. Herkes övüyordu. Yani bence 1-2 günde bitirilebilir şehir merkezi. Ben öyle düşünüyorum. Muhtemelen bugün biz de gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Yarın da yine bir yerlere gideriz. Ama birkaç gün sonra bence başka bir ülkeye gidebiliriz. Özbekistan, Kırgızistan o taraflar olabilir. Ya da eğer ki bileklik satabilirsek bileklik satmayı düşünüyoruz. Yeni ülkeye gitmek için, uçak bileti falan biriktirmek için. Ondan sonra belki de bileklik satıp yeni bir ülkeye doğru gidebiliriz. Bilmiyorum. Şu anda taksi geldi. Taksiler burada Çimkent'e göre birazcık daha pahalı. 3000 mesela 3000 tenge falan veriyormuş abi. Ama yol 40-50 dakika sürüyormuş. Bizim gidecek olduğumuz yer birazcık daha yakın. Biz şimdi taksiye bineceğiz. Metroya gideceğiz ondan sonra. Metrodan da şehir merkezine gideceğiz bakalım. Onları da size gösteririm. Bindim taksiye şimdi. Burada taksiler yani Türkiye'ye göre düşündüğünüz zaman aslında ucuz. Bir de herkes taksici yani. Elini böyle durduruyorsun. Herkes hemen alıyor götürüyor istediğin yere. Bir de indirim falan yaptırabiliyorsun. Hani rekabet çok olduğu için söylüyorsun şu kadar olur mu falan diye. Onlar indirim yapıyorlar. O yüzden siz de kesinlikle indirim talep edin yani. Bir de arabalar çok güzel ya. Bu arabalarla taksicilik yapıyorlar vallahi billahi. Yani normalmiş fiyatlar. Hani çok ne çok ucuz ne çok pahalı diyorlar ama arabalar gerçekten çok güzel. Bakalım yolumuz ne kadar sürecek? Hadi bakalım yolculuk başlasın diyelim o zaman. Bugün neler yaşayacağım, neler göreceğim. Umarım değişik şeyler görebilirim. Bu arada abimiz de yanımızda. Bizi misafir ediyor kendisi.
Merhabalar herkese.
Nasılsın abi?
Her şey yolunda.
Ben evi henüz çekemedim. Dün çok yorgundum. Akşam evi de çekeriz artık.
Bence önce bir temizlik lazım evde.
<laughs> Olur, temizlerim.
<laughs> Yani suçlusu ben değilim.
<laughs> İki tane çok tatlı kedimiz var evde.
Alo ile Tommy.
Senden ayıramıyorlar herhalde abi kediler.
Vallahi pasaportları var.
Ay maşallah.
Çipleri de var. Vizeleri de olursa istedikleri yere gidebilirler.
Her yere götürüyorsun onları da.
Tabii tabii. Özel çantaları da var. Size eşlik edebilirler yani.
Çıkabilir miyiz bir gün dışarı beraber?
Yani birini alabilirsiniz ya da ikisine birden sahip çıkabilirseniz alabilirsiniz.
Tommy'den emin değilim ama şeyi alabiliriz. Alo'yu alabiliriz.
Ya ikisi de dışarı çıkınca çok korkuyorlar.
<laughs> Değil mi? Korkuyor olabilirler, doğru.
Ama güneş görmeye ihtiyaçları var.
Doğru, ihtiyaçları var abi.
<laughs> Ama kediler pek yer değiştirmeyi sevmiyorlar. Bulundukları yeri daha çok önemsiyorlar.
Zaten pencereden bakıyorlar ya hep dışarıya.
Ama çok meraklılar. Yani dışarıda bir şey olduğu zaman da dışarıya karşı da çok fazla ilgi duyuyorlar. Ama çıktıkları zaman da herhalde bir terk edilme korkusu olabilir.
Olabilir belki de.
Bir de yabancı bir alana karşı bir gergin oluyorlar.
Olabilirler.
Ama enteresan hayvanlar.
Gidince gösteririm size arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Abimiz bu arada hemen bize bir şeyler aldı. Dün bu Snickers'tan almıştı. Bugün yine almış. Çok güzel bir tadı var. Türkiye'de bundan yok diye biliyorum. Fındıklı. Ama tadı çok güzel. Tekrardan teşekkür ederiz abi. Biz şimdi nerede ayrılacağız?
Afiyet olsun. Vallahi en yakın yerde ayrılacağız.
En yakın yerde ineceğiz.
Sizin pozisyonunuza en yakın yerde ayrılacaksınız.
Tamam, biz müsait bir yerde ineceğiz. Oradan da herhalde metroya bineceğiz. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
А что Алматы? Достарды апару керек қой.
Daha ayıttım ben onlara.
Мынау төмен жақ қой, төмен.
Ha.
Есентай Молл, Достық Плаза, Әл Фараби.
Aha. Opsi ayıttım. Onlar bugün, yarın hep gezecekler.
Оларға бару керек қой, көру керек қой оларға.
Da ha
Nereye gidin diyor abi?
o yerleri sayıyor. Gezeceğiniz yerleri sayıyor. Bak istersen taksi olarak numarasını al. İhtiyaç olduğunda yakınsa şey yaparsın.
Бізде мынандай жерлер бар ғой: Медеу, Чимбулак, Көктөбе.
Ha. Senin numara şumara ben alayım.
Бар, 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 а. Жүреміз ба? Көрсетейін ба?
Aha. Yok patom patom. Onlar ne zaman gerek seni ayıtırlar.
Аха, Алматы мынандай ғой, Алматы.
Aha. Ayıtırlar sana. Senin adın ne? Katsap.
Айбек, Айбек.
Aybek.
Aybek.
Aa, Jaksa Aybek.
Rahmet Aybek. Rahmet.
Жақсы, салам алейкум.
Aleykümselam. Görüşürüz. Bay bay.
Бай бай.
<laughs> Evet, şimdi taksiden iniyoruz arkadaşlar. Evet, şu an geldiğim yer, yani ilk durağım Panfilov Parkı oldu. Panfilov aslında ismini Ivan Panfilov'dan alıyor. Sovyetler Birliği'nin kahramanı olarak biliniyor. Aynı zamanda burası Almaty'nin en önemli parklarından bir tanesi. Almaty'de her yer bu arada yemyeşil, her yer bu şekilde parklarla dolu. Ama aslında buranın en önemli özelliklerinden bir tanesi Nazilerle savaştıkları sırada 28 tane şehit veriyorlar ve 28 şehidin de işte bu parkın içinde anıtları bulunuyor. Aslında bu park 1870'lere dayanıyor. Hatta eskiden buralar mezarlık olarak kullanıyormuş ama daha sonrasında park haline getirilmiş buralar.
Arkadaşlar şimdi arkamda gördüğünüz yeri sizlere göstermek istiyorum. Burası Yükseliş Katedrali diye geçiyor. 1907 yılında yapılıyor. Ahşaptan yapılıyor ama hiçbir şekilde çivi kullanmıyorlar. Yüksekliği de 56 metreymiş. Hatta dünyanın ahşaptan yapılan en büyük katedrallerinden birisiymiş burası. Çivisiz bunu nasıl yapmışlar gerçekten çok merak ediyorum ama burası çok güzel gözüküyor. Geldiğinizde sizler de burada bir fotoğraf çekebilirsiniz. Zaten büyük bir park alanı. Parkı biraz daha detaylı göstermek istiyorum size. Yürüyelim bakalım başka yakın yerlerde neler göreceğiz. Almatı gerçekten yeşillikleriyle ünlü bir yer arkadaşlar. Yani daha önce Aktau tarafından gelirken hiç yeşillik yoktu. Hatta ben diyordum ki yani artık bir trafik lambası falan görmek istiyorum, insan görmek istiyorum diyordum. Ama burası çok güzel, gayet doğal, yeşillikli.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Yani bu şekilde. Bu arada buradaki insanlar birazcık daha sıcakkanlı. Orada böyle daha böyle kabalardı açıkçası diğer Aktau'dan gelirken. Buranın nüfusu aynı zamanda 2 milyon falan. Toplamda 19 milyonluk bir nüfusa sahip ama buranın nüfusu 2 milyon kadar. O yüzden burası İstanbul'a benzetiliyor. Astana'yı da biraz Ankara'ya benzetiyorlar. Daha fazla böyle evler falan, binalar varmış ama İstanbul gibi burası kalabalık, trafiği çok fazla. Bir de burası yani gerçekten diğer şehirlere göre çok daha pahalı. Hani kahve içmek istiyorsan pahalı, taksiye binmek istiyorsan pahalı. Birçok şey burada daha pahalı diyebilirim ama tabii ki de insanlar burada çok daha özgür. Baksanıza yani şu ortamı ben diğer yerlerde çok fazla göremedim. Kadınlar özgür, insanlar özgür. Dün mesela gece dışarı çıktığımızda biz yani tek başlarına herkes dolaşabiliyordu, yani gayet özgürdü açıkçası. O yüzden sevdim ben burayı, güzel bir yer. Daha fazla gezecek yerleri umarım vardır. Yani hep park bahçe diyebilirim size. Ama benim merak ettiğim daha farklı yerler, doğası olan yerler. Ben doğası olan yerleri gezmek istiyorum. Bir de burada çok fazla hani at var ya, aslında bakın şurada göstereyim. Burada bu atlara aslında bununla biniyorlar ve bindikleri atları kesmiyorlar. Ama binmedikleri atları besliyorlar, işte yediriyorlar ve onları da yiyorlar arkadaşlar. Onlara sanırım cılkı, bunlara mı cılkı deniliyor? Birine cılkı deniliyor, onları yiyorlar. Biri de işte sadece böyle insanların bindiği, gezdiği üzerinde bu park bahçe alanlarında dolandığı yerler. Baksana zaten şurada da var. O arka tarafta da var aynı şekilde. Atlarla geziyorlar. Ben çok sevmiyorum bunu ama böyle bir şey de var işte yani. Atları sadece yemiyorlar. Üstüne de binip geziyorlar aynı zamanda. Şimdi bakalım başka nerelere gideceğiz? Yeni durağımız neresi olacak? Arkadaşlar aslında Kazakistan Orta Asya'nın en gelişmiş şehirlerinden bir tanesi olarak biliniyor. Hatta eskiden burası Kazakistan, Almati yani Kazakistan'ın başkentiymiş ama sonrasında başkenti Astana'ya taşınmış. Burası gerçekten çok büyük ve gelişmiş bir yer. O yüzden ben de şimdi size Arbati denen bir yer var. Orayı göstereceğim. Orası da biraz İstiklal Caddesi'ne benziyor. Orayı da sizlere göstermek istiyorum. Hatta belki biz orada bileklik falan da satabiliriz. Bilmiyorum eğer izin veriyorlarsa. Polislerde bir sıkıntı yok falan diyorlar. Eğer öyleyse oraya gidip orada bileklik de satabilirim. Şimdi Arbati'ye doğru gidiyoruz.
Bu arada böyle bir alt geçitten geçiyoruz. Arkada da hep bir şeyler satıyorlardı. Böyle hemen şey yapmışlar ya, bezin üstüne falan birkaç magnet koymuşlar. Birkaç eski paralardan koymuşlar. Hani öyle küçük küçük birkaç ürün koymuşlar. Onları satıyorlardı. Belki de rahatsız olurlar diye onları çok çekemedim. Ama orada öyle şeyler satıyorlardı. <laughs> Bilmiyorum, belki biz de buralarda bileklik satabiliriz birazcık da olsa. Şu an Arbat'a girdik herhalde. Şu arkamda gördüğünüz uzun bir yürüyüş yolu var burası. Muhtemelen burası Arbat oluyor. Bakayım şurada da bir yazı yazıyor. Neymiş? Burada arkamda böyle bir yazı yazıyor. Burada da yine pamuk şeker yapıp satıyorlar. Çocuklara böyle bir park alanı yapmışlar. Ama böyle bir şeyin merkezinin içinde ne güzel olmuş ya. Bir de farklı baksanıza, normal şeyler gibi değil. Parklar gibi değil. Bu neymiş acaba? Şu an girdiğim cadde muhtemelen böyle fotoğrafçıların olduğu, ressamların olduğu bir cadde. Çünkü hem fotoğraflar satılıyor hem de burada resim çizmişler. Onları satıyorlar. Ne kadar güzel gözüküyor ya. Wow. Hem manzara resmi çiziyorlar böyle her yerde. Acaba ne kadara satıyorlardır? Of, bu da çok güzelmiş. Bu arada gerçekten yolda giderken her yerde böyle atları görüyorduk ama hani yeşil değildi tabii ki. Hiç yeşillik yoktu hatta. Muhtemelen burada hem kadınlar hem erkekler yapıp satıyor. Ya çok zor bir şey düşündüğün zaman. Yani hayal gücünü kullanmak lazım. Yeteneğinin olması lazım. Wow, bu da harika gözüküyor. Bu ne kadar güzelmiş ya. Böyle bir tablom olsun isterdim gerçekten. Çok beğendim. Şurası da Moğolistan'a benziyor aynı. Yani gördüğüm kadarıyla Moğolistan'daki o çadırların olduğu yere benziyor. Burası büyük bir cadde. Burası dediğim gibi ressamların olduğu bir sokaktı. Şimdi diğer sokaklara gideceğim. Canlı ve güzelmiş. Zaten ekonominin ve ticaretin döndüğü yerlerden bir tanesi Almati. O yüzden bence burası hem kalabalık hem ticarete açık olduğunu düşünüyorum. İşte orada bir şey gördüm. Evet, orada bir şey gördüm. Nedir o? Watsons falan mı ya? Of, Miniso falan da var. Ben buraya girmek istiyorum. Yani bakalım fiyatlar nasıl, çok merak ettim ya. Kafeler falan var bu caddede hep zaten. Alışveriş yerleri var. İnsanların gezip eğlenebileceği sokak bence burası. Herkes zaten Arbat'a geliyor o yüzden. Bence ben buraya bir girip bakmalıyım. Şu tarafa doğru gideceğim, sonra oraya gireceğim. Küçücük polis arabası ya. Azerbaycan'da da böyle park alanlarında küçük polis arabaları vardı. Gezip durduruyorlardı bazen, böyle bir sıkıntı olduğunda görüyordum ben.
Burada insanların tiplerine de bakın. O yüzden insanlara biraz çekiyorum. Yani değişik farklı insanlar görüyoruz sonuçta. Pizza Hut, KFC. Büyük ya, baksanıza. Her yerde yoktu çünkü böyle Pizza Hut'lar, KFC'ler falan. Burada da adam bir şeyler çalıyor. Ya sanata saygı mı kalmış kardeşim? Kimse para atmıyor ya. Adam oraya telefon numarasını atmış. Burada Kaspi diye bir şey var. Kaspi telefon numarası ve işte insanlar taksiye binince Kaspi ile ödüyor. Markete girince Kaspi ile ödüyor. Sokak sanatçılığı yaparken Kaspi ile ödüyor. Yani her şey tamamen oradan çalışıyor yani. İnternet üzerinden telefon numaralarına paraları atıyorlar. Kimse nakit taşımıyor. Kimse de nakit yok gerçekten. Herkes sadece bu Kaspi'yi atıyor. Biz de zaten bileklik satarsak bizim abinin Kaspi numarasını vereceğiz. Ona atsınlar diye. Bu arada güzel bir caddeymiş ya. Ama tabii Bakü'nün Targovisi bence daha güzeldi. İnsanların yine yemek yiyeceği eğlence mekanları falan var bir de. Çok fazla eğlence mekanı varmış. Karşıda da LC Waikiki var. Her yerde LC Waikiki var. Oh, ne kadar sıcak. Yandım. Şimdi AVM'nin içerisine girdik çünkü biz market sorduk. Onlar da AVM'nin içerisinde market var dedi. Birazcık da AVM'lerine bakalım. AVM nasıl, güzel mi?
AVM'cik.
Küçük ama ya, evet küçük. Çok büyük değil. Yine de var yani, alışveriş yerleri falan var. Şurada market var. Ha, giriş burası.
Belki çektim de istemeyebilirler.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunu 350 tengeye veriyorlardı bize. 167 tenge diyor ya. Aa, demek kazıklanıyormuşuz biz hep. Bak bak 175 tenge diyor. Bize 350 tengeye satıyorlardı bunu. Allah Allah.
Ne kadarmış?
Bak 167 tenge diyor.
Tamam 2 dolar. 50 sent.
İşte. Valla markette çok duramadık. AVM'yi de gezemedik şu anda. Çünkü bir arkadaşımız bekliyordu. O mesaj atmış. Onun yanına gidiyoruz ama ben zaten market videolarını falan çekeceğim. AVM'leri de çekeceğim. Girişte de direkt sucuk satıyorlar. Bak sucuk derken şey, Türk işi yani. Lokum satıyorlar, lokum. Yani AVM'nin aslında girişi böyle. Zaten burası küçük bir AVM. Ben daha büyük yerlere girmeyi düşünüyorum açıkçası. Burada genelde böyle şekerlemeler falan satılıyor. Pastaneler var, KFC var, Pizza Hut var yan yana. Burası öyle bir sokak. AVM'nin içerisinde zaten çok fazla bir şey yok ama kesinlikle büyük AVM'ye gireceğim. Bir de elektronik fiyatlarını da çekmek istiyorum ben zaten. Çünkü kamera bakmam lazım. GoPro almam lazım. Onun için de bir girip videoları çekeceğim. Biz şimdi arkadaşımızı bekliyoruz burada.
Yine sonra yine de başlatacağım kamerayı. Şimdi başka bir caddeye girdik. O Arbat'tan yukarıya doğru çıktığınızda farklı bir cadde çıkıyor karşınıza. Normal düz bir cadde. İşte birkaç tane böyle şey var. Yemek yerleri falan var. Onun haricinde çok fazla bir şey yok bu caddede. Asıl meşhur olan o cadde aslında. Ama merak ettiğim bir şey var. Çimkent'te sadece öyle bir cadde vardı. <laughs> Acaba burada da tek bir cadde mi var o şekilde bilmiyorum. Çünkü sadece orayı gördüm ben. Eğer farklı güzel yerler varsa onları da gösteririm zaten. Burada yine çok fazla hani aman aman bir şey yok. İnsanların tabii yine yemek yediği, restoranların, kafelerin olduğu bir yer burası.
Ya hey ya hey ya. Osmaniye'den gelmişsin.
Karşı tarafa geçtik şimdi. Burada da bayağı kafeler var. Biz şimdi arkadaşımızla buluşacağız. Ha, gördük onu da. Bayağıdır görüşmüyorduk. 8-9 ay oldu. Kosova'da tanışmıştık. Şimdi onunla buluşuyoruz. Kanka nasılsın?
Kötüyüm.
<laughs> Niye kötüsün?
Baksana halimde.
<laughs> Seviyor
Kazakistan
Çantaya.
musun burayı?
mağdurları.
Tabii.
Kazakistan mağdurları.
Alıştın mı Kazakistan'a?
Alıştım ama gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
Evime gidiyorum Türkiye'ye.
Kültür farkı var. Bir de her şey pahalı. Yani insan, biz de bileklik satmayı düşünüyoruz ama satsak bile düşün yani yemekler falan fiyatlar belli. En ucuz yemek ne kadar ki burada?
1500 tenge. 1000 tenge falan köşe, hani köşelerde falan dönerciler var ama zehirlenebilirsiniz.
1500 tenge.
Ben zehirlendim çünkü.
Vallahi mı?
Valla 1000 tengeye.
Geçen sene yataklardan bile çıkamadım böyle. Zorla iyileştim.
Allah. Niye ki? Ne varmış içinde?
Ne bileyim tavuk yedim eve geldim zehirlendim bilmiyorum.
Allah Allah.
Çok kötü. Her yerden yemek döner yemeyin. Öyle tavuk yemeyin. Et yiyin ama tavuk yemeyin.
Niye ki tavuk burada daha mı pahalı?
Yok fazla zehirlenebilirsin. Yani et zehirlemiyor ya. Tavuk zehirli. Zehirliyor.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar bir şey söyledik, hiçbir şeyden anlamıyorlar bu arada. 2 tane bundan söyledik paketti. Şuradaki paketten. Ay gitmiş 4 tane getirmiş. O kadar belirttik 2 tane getir diye. Neyse buna 800 tenge verdik. Ne kadar yapıyor 800 tenge?
2 euroya 2 euroya yakın para yapıyor.
2 euro mu? İyi. Ucuza kapattık o zaman biz şu anda. <laughs> Tadı limonata gibi, gazoz gibi bir şey arkadaşlar.
Bir de ne yazmışlar?
Mayito.
Maito. Ha.
Mayito.
İsim hakkı da oluyor değil mi? İsim hakkı veriyor.
Aynen isim hakkı veriliyor. Neyse arkadaşlar işte böyle yani bir mola verdik gezmeye. Ben gezecek de çok bir şey olduğunu bence de.
Bitti zaten. Nereye gezeceğim ki?
Bu Arbat'tan başka sokak var mı? Yok mu?
Bura işte. Bir de aşağı tarafta var da orada kuş işte.
Kazakistan bu kadar mı yani sence? Gezmek için.
Başka yerler var ya bak şey var mesela. AVM'ler var burada çok ya. Ve dağlar var işte.
AVM'den başka ne var?
Koktepe var. Ondan sonra şey var. Botanik Garden. Hep park burada. Bir tek güzel yana bir şey değil mi? Ağaçlar falan. Doğa, yeşillik.
Parktan başka bir şey yok bence.
Yok hiçbir şey yok.
Bana öyle geldi.
Bir tek dağları buranın meşhur.
Bir şey diyeceğim. Şey falan ucuz mu burada AVM'ler? Ne bileyim ne ucuz burada?
Hiçbir şey ucuz değil.
Hiçbir şey ucuz değil mi?
Bak geçen şey aldım, pantolon aldım. Yani 27.000 tenge aldım. Yani şey oldum anladın mı? Dalgınlığına geldi, eve geldim bir hesapladım 1000 lira para yapıyor.
<laughs> Sorma sorma.
Bu tişörtü 13.000'e almışım.
Seren de aynı şekilde geçen.
Ben geçen iki tane bir makyaj malzemesi alayım dedim. Fondötenle maskara.
He.
Allah Allah dedim tamam hani çok bir şey yapmıyor. Ay bir hesap ettim.
Ne kadar, kaç tenge?
400 TL tutmuş. Moralim çok bozuldu.
Kaç tengeydi?
Türkiye'de 50 lira.
11.000 tenge falandı.
Ha.
Hesap edemedim ben de, moralim bozuldu. Yani Türkiye'de ucuz.
Ben de işte bak ne aldım biliyor musun? İki tişört aldım, bir pantolon aldım. Toplam 50 55 bin tenge elime bir geldim.
Oha.
55 bin tenge ne kadar yapıyor? 3000 lira para yapıyor. İki tişört bir pantolonla.
Senin bütün para gitti.
Abi ben geçen AVM'de şort gördüm ya.
Bir de o para da değil. Kız arkadaşım vermişti bana öyle hediye. 100 dolar.
Ha.
Onunla almışım, o da gitti. Yalan oldu.
Abi AVM'den şortlara bakıyorum 45 dolar abi ya. Bir şort nasıl 45
Çok pahalı arkadaşlar. Her
Var var.
dolar
şey çok
LC de
olabilir ya?
pahalı. Yani gelecek olanlar varsa bilsinler.
5000 tenge kanka. <laughs> LC2.
LC Waikiki'de 5000 tenge mi?
<laughs>
6000, 7000.
Ha, LC Waikiki ucuz mu buradaki?
İşte 5000 tenge ne kadar yapıyor?
Bence
Aynı Türkiye'de aynı LC2.
ha, o zaman bir LC Waikiki'ye ben bir bakayım arkadaşlar. Neyse, gördüğüm kadar şeyleri göstereceğim size de. Yani sonra demeyin ki ne ya bu kadar mıymış, bu muymuş, hiçbir şey yok mu diye.
Dekart'ı göster bak.
Dekar.
Buranın meşhur.
Arkamızda kafeler var. Meşhur olan burası mı kafe?
Dekart evet.
Yani gördükçe çekeceğim ama ben çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sadece farklı kültürler, yemeklerini çekebiliriz.
Kuşlar duyar çalışması.
He.
Ne bileyim yani.
Lan ne oldu bugün?
Çok fazla bir şey yok açıkçası.
O kadın bizim orada
Her neyse onlar yazdı bana.
O karşılarından çeksen.
o çocuk TikTokçu görüyor musun? O benim arkadaşım şapkalı. Onda var bir 200 bin takipçi falan ya da 300 bin.
Ha.
Hangisi o şimdi?
Çekeriz birazdan.
Şapkalı.
Wow, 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 wow. Amcaya bak sen ya. O da güzel yapıyor. Herkesin kaspisi var, görüyor musunuz? Herkes bu kaspilere atıyor paraları. Arkadaşlar şimdi de bu arkamda gördüğünüz yeri göstermek istiyorum. Burası da Almaty'nin opera binasıymış. Opera yapılıyormuş burada. Yani neler görüyorsam hani hepsini göstermeye çalışıyorum açıkçası. Genelde sokaklarda kafeler falan var. Yemek yerleri var. Dondurma, işte soğuk içecek, bunları çok satıyorlar. Ben daha çok bunları gördüm. Aynı zamanda şöyle bak, yüksek binalar o kadar yüksek ki. Hep böyle yüksek binaları görüyorum. Biraz da güneş vurdu, gözükmüyor olabilir ama hem çok yüksek binalar var. Çok fazla yemek restoranlar var, kafeler var. Onların haricinde açıkçası çok wow bir şey de görmedim. Bir de her yer yeşillikli. Yani çok fazla ağaç var. Ya baksanıza, yolun ortasındasınız ve koca koca ağaçlar var. Her yer park, bahçe. Ben en çok yeşillik gördüm burada, öyle söyleyeyim. Ama tabii ki biraz da fiyatlardan bahsedeceğim. Yani tam detaylı bir fiyat videosu çekmek istiyorum çünkü. Almaty'de ne nedir, ne kadardır? İnsanlar, özellikle de iş yapmak isteyen insanlar bunları merak ediyor bence. Burada yani bizim paramıza göre çok fazla diyebilirim aslında. Ama yani buranın parasına göre fena değil bence, fena sayılmaz.
Öyle mi?
Kırmızı ışıktayız, bekle.
Öyle mi?
Evet. Bu arada 2 gün yağışlı. O yüzden 2 gün video çekemeyeceğim, dışarı çıkamayacağım. Ya çok kötü oldu yağışlı olması ya. Evet, yol verdiler vallahi, bak bak. Medeniyet diyormuşum.
Bana şahsen Bakü'nün sokakları daha güzel geldi. Daha farklıydı. Ya burada insanlar farklı ama dediğim gibi hani şehir merkezi olarak sanki bana Azerbaycan daha güzelmiş gibi geldi açıkçası. Burada şu an için hiçbir şey göremedim. Tabii dağlık, ormanlık alanları çok güzelmiş. Herkes öyle söylüyor da umarım oralara da gidebiliriz. Şehir merkezinde siz de göreceksiniz. Çok fazla bir şey bulamayacaksınız yani. Bu arada arkamda gördüğünüz yer üniversite oluyormuş. Ben de böyle hani dedim ki devlet dairesi falan mı acaba diye düşündüm. Ama devlet dairesi değil, üniversiteymiş arkadaşlar burası. Ay şu üniversiteye bir bakın ya. Vallahi üniversite çok güzel. Böyle bir üniversiteye bayıldım. Harika. Şuna bakın. Çocukları soymuşlar hep ya. Çocuklar hep şeye giriyor. Bunun altında suya giriyor ya. Bu arada insanlar böyle bekliyor yollarda ve taksileri durduruyor. Taksilerde indirim yaptırıyorlar yani genelde. Yandex kullanmayanlar, burada Yandex çok meşhur. Yandex kullanmayanlar hep böyle yollarda taksi durduruyorlar. Yalnız binalar gerçekten çok güzel gözükmüyor mu ya? Şu karşıdaki binaya bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor ya. Burası neymiş ki? Ne anlamadım ama şimdi karşıya geçelim. Bir de karşıda bir cadde var. Orayı da göstermek istiyorum size. Kırmızı ışık yanıyor. Geç geç geç. Şimdi karşıdaki caddeye girdik. Biraz da bu caddeye bakalım neler var. Bu cadde daha güzel gibi sanki ya. Bu cadde bence burası bak. Burada bir şeyler var. Şimdi burada yine bir şeyler satıyorlar. Ne satıyorlar acaba? Tabak çanak. Şeyi hatırlattı bana. Kapadokya'daki şeyleri hatırlattı. Kapadokya'dakileri hatırlattı buradakiler bana. Burada doğal taş falan var herhalde.
Seramik, seramik.
Seramik ama hani Kapadokya'da oluyor ya böyle. Bu çok güzelmiş ya. Çok yahçı bu. Yahçı mı diyordunuz?
Cası.
Cahsı da cahsı bu. Çok güzel. Aa, şuradakiler de çok güzel.
Burada da böyle şeyler satıyorlar. Bunun bir anlamı
Ya onlardan almayı düşündüm ama şeydi, küpeydi. Küpeler de çok büyüktü. Burada da böyle yine bileklik falan satılıyor. Kolyeler satılıyor. Bu enteresan. Aa, bu arkadakiler çok güzel. Ah. Ne kadar acaba bunlar? Oha, çok hoşuma gitti. Ya bunları çok beğendim. O yüzden fiyatını soruyorum ben şu anda. 8000 tenge. Ne kadar yapıyor? 8000. True. Aa, iyi. Ne kadar yapıyor? Bir hesaplayayım arkadaşlar, durun. Vallahi hesap ettim. 20 dolar falan yapıyor. Ama güzeldi yani. Çok hoşuma gitti. Bir de şunu düşündüm. Ben onu alsam nasıl taşıyacağım? Şunlar da güzel mesela.
Ama aldıktan sonra taşıma problem yani. Yolculuk yapıyorsun zaten, sırt çantam var. O yüzden pek fazla taşıyabileceğimi düşünmüyorum. Ama bu alanda böyle herkes kendi yaptıkları ürünleri satıyorlar. Öyle söyleyeyim. Galiba her şey el emeği burada. Her yerde daha çok bileklikler falan satıyorlar. Bu caddeden çıkacağız şimdi. Başka bir caddeye gireceğiz. Ya en kötüsü de şöyle bakıp bakıp alamamak ya. O beni sinirlerimi bozuyor. Ama Allah'tan hep şu düşüncedeyim. Alsam ne yapacağım ya? Çantama nasıl sığdıracağım falan diyorum. Bu şimdi bu caddede başka bir cadde. Oradan çıktım. Yukarıya doğru gidiyorum. Her yerde hamburger falan satıyorlar. Burada hamburger ne kadarmış bakayım? Fiyatı yazıyor mu? Evet. 1500, 1350 tenge. Üf. Çok be. 1400 tenge falan. Şimdi size gördüğüm sokak lezzetlerindeki fiyatları çekmek istiyorum. Mesela burada neler var? Ya hiçbir şey de anlamıyorum ama kahveler 650-700 tengeden falan başlıyor sanırım. Cappuccino, Americano, latte 750-700 tenge falan. Fena değil aslında düşündüğünüz zaman yani. Kahveler falan çok aşırı ucuz değil. 550 tengeye ne varmış? Ha, bir top dondurma şurada yazıyor şöyle. Bir top dondurma 550 tenge. Yani ne kadar yapıyor? 1-1,5 dolar falan yapıyor aslında. O pahalıymış valla 550 tengeye. <laughs> Kahveler normal. O da 500-550 tenge. Zaten Türkiye'de de bir kahve içsen artık bir 20-25 TL veriyorsun yani. O yüzden o çok şey gelmedi. Çok pahalı gelmedi bana. Yemekler desen yemekler birazcık pahalı. Gerçekten pahalı. Mesela baktık biz orada ne kadardı? 1700, 4-5 dolara falan geliyor dönerler falan. Yani yanında içeceğini falan içiyorsun. Gene oluyor bir 6-7 dolar bence. Yemek konusunda sıkıntı yani, bayağı pahalı. Ona göre dikkat ederek gelirsiniz sizler de arkadaşlar.